Hepinize merhaba diye enerjik bir giriş yapamayacağım. Çünkü biliyorsunuz malum olaylardan dolayı hala psikolojim bozuk. Bir haftadan beridir izlediğiniz bütün videolar önceden çekilmiş, planlanmış ve düzenlenmiş videolardı. Aslında pek atmayı düşünmüyordum ama en azından bazılarınızın kafasını bir 10 dakikalık olsa bile bu kötü durumlardan uzaklaştırabilmek istedim. Birçoğumuz yakınlarını kaybetti, birçoğumuzun yakınları hala hastanelerde tedavi görüyor. Zaten ülkece yaşadığımız bu durumun gerçekten tarifi yok, açıklanamıyor yani. Ben en ufak bir şeyden bile çok fazla etkilenen bir insan olduğum için bu durum beni gerçekten çok yıprattı. O yüzden oyun kanalıma hiçbir şekilde video atamadım. Ama şöyle de bir durum var, artık bir yerde de normal hayata dönmek gerekiyor maalesef ki. Tabii ki de yaşananları asla unutmayacağız, o acıları, o yaşadığımız psikolojiyi hala kafamdan atamadım zaten. Herkes kendi işlerine gitmeye başladı. Benim işim de burası, sizlere video çekmek. Her gün her gün buraya oturuyorum ve benim için video çekmediğim bir gün vicdan azabından geberdiğim bir gündür net yani. Bir de artık haberlerden de hafif uzaklaşmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok çabuk etkileniyorum, çok üzülüyorum, kendimi aşırı yıpratıyorum. O yüzden bugün kalktım, buraya geldim. Bir 8 dakikacık bile olsa en azından yüzünüzü tebessüm ettirebilmek, kafanızı dağıtabilmenizi isterim. Videoya geçmeden önce vefat eden insanlara Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum ve yaralı olan insanlar umarım tez zamanda iyileşir ve kendi hayatlarına bir yola koymaya çalışırlar. Acınız acımız gerçekten. Elimden gelen bütün yardımları yaptım. Artık bana da kendi işimi yapmak düşüyor. O yüzden bugün sizinle birlikte nasıl yapıldığını bilmediğimiz günlük eşyalara bakacağız. Eğer hazırsanız videomuz gelsin. Filmlerde gördüğümüz kar efektleri aslında böyle yapılıyormuş. Ben şu an aydınlanma geçirdim çünkü ben gayet de kar yağıyor sanıyordum ve şu an bayağı kar. Kardan çok biraz slime'a veya tıraş köpüğüne benzemiyor mu sizce de bu görüntü? Şuna bakın, günlük güneşlik havada resmen ağaçlarda kar var ya. Aramızda hiç basketbol maçına veya buz hokeyi maçına, buz hokeyi maçı var mı bilmiyorum da orası ayrı bir mevzu. Gidenler var mı? Şu an gördüğümüz şey buz hokeyi arenasının basketbol sahasına dönüşmesi. Tek bir sahanız var ve şu an buz hokeyinden basketbola dönüşüyor. Vay be. Ama yapan insanlar bayağı uğraşıyor olmalı ya. Şuna bakın, harıl harıl çalışıyorlar. Sizce Avatar'ı izleyenler mi daha çok yoksa izlemeyenler mi? Ben ne yazık ki izlemeyenlerdenim. Çünkü neden bilmiyorum hiçbir şekilde ilgimi çekmedi. Ama birine bunu söylediğim zaman beni linçliyor. Avatar'ı nasıl izlemezsin, dünyanın en iyi filmi o falan filan diyorlar. Bu yüzden tez bir zamanda Avatar'ın birincisini de ikincisini de bitireceğim. Bu insanlar böyle görünüyormuş. Vay be. Peki bu nasıl bir teknoloji ya? Şu olaya bakın. Gerçekten bu teknoloji beni hayrete düşürüyor ya. Suratına yeşil yeşil benekler koymuşlar. Ne işe yarıyor ki acaba onlar? Bu arada harbiden o mangoyu yemesi lazımdı abinin herhalde. Vay be. En azından birilerinin karnı doydu. Sokaklarda bazen değişik şekillerde kesilmiş ağaçlar görüyorsunuz değil mi? Bu ağaçlar aslında böyle kesiliyormuş. Nur topu gibi bir çalınız oldu. Şahsen ben böyle bir top çalı görünce üzerine oturmak istedim. Resmen oturak gibi yapmamışlar mı?
Bu nedir? Sanırım şu an bir oyun hamuru fabrikasındayız. Hayır, olan şey aslında o ayağımıza giydiğimiz plastik terlikler tam olarak böyle mi yapılıyormuş? Dışarıdan bakıldığın zaman bayağı uğraş gerektiren bir şey gibi görünüyor ama aslında hiçbir şekilde uğraş gerektirmiyormuş. Fazlalıklarını da kesiyoruz şu an. Deforme mi olmuş onlar? Bildiğin plastik ya. Aslında bu terliklere 5 kuruş vermeye bile değmezdi işte. Veriyoruz. Mavi toplarımız var. İçerisine süt mü kattık? Ne yapacağız? Gevrek mi yapıyoruz şu an? Aa, renge bakın. Toplar neye döndü? Eridi mum mu acaba bu? Üzerine bir bez koyduk. Süzeceğiz. Evet. Ne ki bu? Çok merak ettim şu an. Sakız yapıyorum deme bana lütfen. İçine biraz daha mı süt koyduk? Ne çıkacak ortaya? Yalnız rengi muazzam değil mi? Boya mı yapılıyor acaba? Slime mıymış? Dondurma deme. Aa, bu benim en çok sevdiğim dondurma. Şirinler dondurması da deniyor. Bubblegum da deniliyor. Oyuncak bebeklerin saçını tam olarak bu şekilde mi dikiyormuşsunuz? Oyuncak bebeklerin saçları her zaman çok hoşuma gitmiştir. Demek ki bu şekilde ama sanki biraz terslik mi yaptın? Onu sistemsel bir şekilde dolandırman gerekmiyor muydu? Az telli. Bu ince telli kızımız. Bir şey diyeceğim. Taş duvarlar tam olarak böyle mi yapılıyormuş? Benim bildiğim taş duvarların hepsini alıp alıp teker teker koyuyorsunuz. Bu alçıdan yapılıyor herhalde. Şu an alçıyı kazıyoruz. Ben abinin yerinde olsaydım net o duvara komik komik şeyler çizerdim ya. Neden abinin yerinde olmadığım anlaşıldı herhalde. Bu nedir peki? Kocaman kazanların içinde mor slime'sı bir şey. Yine sakız gibi bir şey mi? Dondurma mı? Pancar mıymış bu? Mor pancar. Aa, bu ne böyle ya? Donutlar böyle mi yapılıyormuş? Bu bildiğimiz donut şu an. Ana vay be. Bir de morluk ne alaka onu bilemedim. Pancardan mı yaptık bu arada? Çok enteresan. Hayatımda hiç pancardan yapılmış bir çörek yememiştim. Acaba tadı nasıldır? Şu an bu kişi eski bir kapıyı mı boyuyor yoksa kapıya bir şeyler sıkarak kapının eski halini geri yerine mi getiriyor? Yalnız izlemesi bayağı rahatlatıcı değil mi? Yepyeni ahşap bir kapı oldu sana. Estetik görünüm için bu camları kırdık mı? Ne alaka ya? Temperli cam değil mi? Bu camların bir kenarına baskı uyguladığınız zaman o cam parçalanıyor ve bunu estetik amaçlı mı yaptık? Hiç güzel bir estetik değil bence. Bana böyle bir merdivenden inmek hiçbir şekilde güven vermezdi herhalde. Ama görüntüsel açıdan evet belki hoş olabilir. Hayatınızda hiç plastik sandalyenin nasıl yapıldığını merak ettiniz mi? Ben etmedim ama şu an bu videoyu izliyoruz ve nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Gereksiz bir bilgi aslında. Tam olarak böyle yapılıyormuş. Bu nedir? Bu bir jele benziyor. Aloe vera jel fabrikası. Aloe vera kremlerinin veya diğer kişisel ürünlerin içine konulan aloe vera tam olarak böyle eziliyormuş.
Bu şey tam olarak nedir ve abla veya abi şu an neden bu tahta çıtaları kesiyor? Evet. Ha, şekil vermek için. Hiç güzel olmadığını söylesem ne dersiniz? Bu ne? Bu plastik bebek falan mı? Ha, sahte vücut yapmak için. Mesela bir filmde o kişi binadan aşağı atlıyor ya, aslında o kişi binadan aşağı atlamıyor. Onun yerine bu sahte figürler atlıyor. Bu nedir peki? Kocaman bir mermeri duvara mı sabitlediniz? Ne alaka? Ne? Aslında mermer falan yok muymuş? Yansıma yapmışlar. Vay be, duvara mermer görünümü yapmışlar. İyi kandırıldık. Bir bardağı kahve, bir bardağı soya sosu döktük. Evet. Gerçek kahve bu şekilde görüyormuş. Soya sosunun içine sabun dökersek köpürüyor ve insanlar reklamlarda bu kahveyi içmiyor değil mi? <laughs> Çünkü eğer gerçekten bu soya soslu sabunsu kahveyi, kahve görünümlü şeyi içerlerse sonları pek iyi olmaz gibi. O reklamlardaki yemeğe düşen köfteler var ya, aslında tam olarak bu şekilde düşüyormuş. Vay be. Şu soslara bakın. Oo, nasıl bir prodüksiyon ya bu? Anlaşılan o ki hiçbir reklam gerçek değilmiş arkadaşlar. Buradan bunu çıkarıyoruz. Şimdi ise bir aynanın nasıl yapıldığını göreceğiz. İçine su olan bir bardağın içine kum attık ve şu an ne oluyor? Kumu karıştırdık ve şeffaf bir camın üzerine döktük. Evet. Ay, nasıl bir şey olacak acaba? Şu an bayağı güzel gidiyor gibi. Anında tepkimi alması peki şu an resmen hemen aynaya dönüştü. Altında ısı vardı sanırım. Vay be. Al sana mükemmel bir ayna işte, süpermiş. Aynaların kumdan ve ateşten yapıldığını biliyordum ama hiçbir şekilde yapılışını görmemiştim. Şimdi ise bir kağıdın yapılışını göreceğiz. Aslında hepimiz kağıdın ağaçlardan geldiğini biliyoruz. Ama şimdi biraz daha yakından inceleyeceğiz. Önce bambuyu mu? Bambu mu ağacı mı bu? Ağacı önce kesiyoruz. Evet, budadık. Dış kenarlarını temizledik. Sonra yeşilini beyazından ayırdık. 7 gün boyunca nehirde ıslandı ve ne oldu? Üzerine döktük. Ağacın küllerini dökmüşüz. Ne alaka ya? Ağacı niye yaktık abi? Ve tekrar bu suyun üzerinde bekletiyoruz. Kaynatıyoruz. 12 saat boyunca pişiyormuş. Tekrar su döktük. Bu kadar zorlu yapıldığını bilmiyordum ben. Şu an kağıt mı oldu anlamadım ki. Tekrar derede yıkadık ve dövecekle eziyoruz. Kağıt haline mi getiriyoruz şimdi? Harbi oluyor gibi, inanılmaz. Tabii bu gördüğümüz kağıt bayağı insan eliyle oluşuyor. Şu an makinelerde belki durum daha farklıdır. Sonra? Hafif bir kağıtlık durumunu alıyorum. Tekrar kaynatıyoruz. Bir saat boyunca tekrar pişiyor. Ne kadar zormuş harbiden ya. Şuna bakın. Ne oldu şimdi? Harbi çok zormuş. Ne oldu böyle? Bayağı slime'sı bir görüntü oldu şu an. Bu videodan da anladık ki kağıdı sadece fabrikalar yapsın ya. Abi 10 saat bir kağıt yapmak için ne kadar uğraştın Allah aşkına. Marketlerden aldığımız paketlenmiş sandviçler tam olarak nasıl yapılıyormuş? Önce fıstık ezmesini. Bayağı yine bunu da insanlar yapıyor. Hiçbir şekilde makine yapmıyor. Makinenin tek yaptığı zeytin ezmesini koymak. Orada iki abla da kaşar atıyor. Oldu sana sandviç. Peki hiç yumurtaların o kolilere nasıl girdiğini merak ettiniz mi?
Ya oturup da hiç düşünmedim şahsen ama şu an ne yapıyor? Aa, kolye falan girmiyormuş ki, neden kırıyor hepsini? O kadar çırpılmış yumurtayı ne yapacağız? Dünyanın en büyük omletini yapıyoruz herhalde şu an. Ne oluyor? Ha, fabrika tarafından yapılmış, hazır üretilmiş cheesecake bunlar. O kadar yumurta da cheesecake'e gidiyormuş. Vay be. Ne kadar pürüzsüz görünüyor. Demir tellerin bu şekilde yapılacağı hiç aklıma gelmezdi. Sanki makineler değil de birçok insan tutmuş ve onları birleştiriyormuş gibi düşünürdüm hep ama gerçekten izlemesi de bayağı keyifli değil mi? Bayağı profesyonel bir şey yani. Yani günün birinde bu bilgileri bilmek ne işimize yarayacak bilmiyorum ama yine de fazla bilgi göz çıkarmaz. Üzerinde değişik renkleri olan inşaat eldivenleri de tam olarak böyle yapılıyormuş. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte günlük eşyaların veya yiyeceklerin nasıl yapıldığını öğrendik. Enerjim için kusura bakmayın lütfen, dediğim gibi. Umarım yarın daha mükemmel bir enerjiyle karşınıza geleceğim. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.